Sonra diyor ki كَأَنَّهُمْ اِلَى نُسُبِ يُوفِدُونَ. Sanki diyor putlara e, gidiyorlarmış gibi fırlayacaklardır diyor. Sanki putlara gidiyorlarmış gibi fırlayacaklardır. E, şimdi burada nusub Allah'tan başka ibadet edilen demişler. Allah'tan başka kesilen kurbanlardır demişler. E, Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala dünyadayken insanların sürüler halinde bunlara taptıklarını Allahu Alem ifade etmeye çalışıyor burada. Çünkü insanlar ne yapıyorlardı? Dünyada topluluk topluluk Allah'tan başkasını ibadet ediyorlardı. Her zaman Allah ibadet eden insanlar sayısı ne olmuştur? Az olmuştur. Bakın Bedir Savaşı sahih rivayetlere göre üç yüz on beş kişidir. Zaten on beşi o gün şehit olmuştur. Farklı rivayetler var bir iki tane ama genel olarak üç yüz küsür kişidir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Savaşı patladığında ve savaş kızgınlaştığı anda diyor ki secdeye kapanıp Ya Rabbi eğer bugün bu topluluğa yardım etmezsen sana senin arzında tevhid üzere ibadet eden hiçbir topluluk kalmayacak diyor. Tevhid üzere ibadet eden hiçbir topluluk kalmayacak. O dönem ki koskoca dünyada Allah'a tevhid üzere ibadet eden adam sayısı üç yüz on beş. Buhari Müslim'in ittifak ettiği başka bir hadiste Allah diyor kıyamet günü Adem'e der ki ey Adem al ateş ehlini ateşe götür. Ya Rabbi onların adedi kaçtır deyince her bin kişiden dokuz yüz doksan dokuzudur diyor. Yani iman ehli, tevhid ehli bu kadar azdır. Dünyada nasıl ki insanlar sürüler halinde putlara ibadete, Allah'tan başkalarına ibadete koşuştular. Sanki öyle koştukları gibi Arasat meydanına da topluluk topluluk ne yapacaklar? İnsanlar ve cinler gelecekler.